3-4 yaş arasındaki en önemli şey çocuklara vicdan ve merhameti aşılamaktır. Vicdan ve merhamet daha sonra ortaya çıkmaz. Bu yaş grubunu hem koruyacak hem de destekleyecek sosyal politikalara ihtiyaç var. Bugün çok geride okul öncesi eğitim. %100'lere ulaştırmamız lazım ve bunu ücretsiz yapmamız lazım. Bugün geleceğimiz olan çocuklar ve çocuklukla ilişkili gençler, çünkü çocukluğun tabiri birçok tanımlamaya göre 25 yaşına kadar devam ediyor. En az 18 yaş. Yani çocukluk deyince 3-5 aylık 1 yaşında, 3 yaşında olmuyor. 0-18 yaş, 0 yaşla 18 yaş arası çocuk olarak kabul edebiliyoruz. Bu yaş neden önemli? Bu yaş dış etkilere açık, kötülüklere hassas olan bir dönem. Kendi kendini koruyamayacak, kendi karar verebilecek hukuki yapıdan yoksun bir dönem. Ve geleceğimizin teminatı olan yaş aralığı. Buradaki yapacağımız her olumlu yatırım ülkemizin geleceğine olumlu olarak yansıyacaktır. Kat ve kat olarak yansıyacaktır. Şimdi burada iki tane politika çok önemli. Birincisi koruyucu politikalar. Yani 0-18 yaşa gelebilecek tehditlere karşı bu yaş grubunu korumak. İkincisi bu yaş grubunu gelecek için desteklemek. Yani hem koruyacağız hem destekleyeceğiz. Sosyal politikalarla destekleyeceğiz. O yüzden ülkelerin gelecekleri için bu yaş grubunu hem koruyacak hem de destekleyecek sosyal politikalara ihtiyaç var. Tabii ki şu aklınıza geliyor. Hani ülkenin bütünü aslında bu yaş grubunu da etkiliyor. Örneğin aile yapısını desteklerseniz çocuklar desteklenecektir. Doğru. Ama aile yapısını nasıl desteklersiniz? Aile yapısını ekonomik olarak destekleyebilirsiniz. Manevi anlamda destekleyebilirsiniz. Yani o kişilerin ahlaklı ve erdemli olması için destekleyebilirsiniz. Çünkü bir çocuk ilkokula geldiği zaman bazı şeyleri artık algılayamaz. Ondan sonra yerleştiremezsiniz. Bir çocuğun karakteri 3-4 yaşında belli olur. Demek ki 0-3-4 yaşı çok iyi değerlendirmemiz lazım. O yüzden de en çok etkilenen aile ortamını düzeltmemiz lazım. Neler yapılabilir? Bir kere o evlere Avrupa'nın, Amerika'nın kanalizasyonlarının akışını durdurabilirsiniz.
Bugün çok dindar görünen kanallar bile inanılmaz ahlaksızlıkları, erdemsizlikleri o evlere akıtıyorlar. RTÜK'ün bu konuda çok dikkatli davranması lazım. Siyasi, ideolojik suçlardan çok ahlaksızlıkların ve erdemsizliklerin üzerine gitmesi gerekir. Bunun dışında aile yapısını nasıl koruruz? Bir kere 3-4 yaş arasındaki en önemli şey çocuklara vicdan ve merhameti aşılamaktır. Vicdan ve merhamet daha sonra ortaya çıkmaz. Daha sonra sizin yerleştireceğiniz şey adalet duygusudur. Ama vicdan ve merhamet olmayan bir ruha adalet duygusunu aşılayamazsınız. Peki nasıl bunu yapacağız? Nasıl gerçekleştireceğiz? Toplumsal olarak bir tekrar yapılanmaya ihtiyaç var. Aileyi her açıdan desteklememiz lazım. Ailenin çocuklarını yetiştirilmek için bir maddi sıkıntıya girmemesi gerekir. Örneğin okul öncesi eğitimini çok yaygınlaştırmamız lazım. Bugün çok geride okul öncesi eğitim. %100'lere ulaştırmamız lazım ve bunu ücretsiz yapmamız lazım. Devletin en önemli görevlerinden bir tanesi okul öncesi eğitimi ve bebek bakımlarına destek vermesidir ve bunu ücretsiz yapmasıdır. İnanın yapılan çalışmalar gösteriyor ki bir ülkede okul öncesi eğitime ve bebek bakımına ayrılacak istihdam ülkeyi baştan başa yollarla, inşaatla, doldurmakla elde edeceğiniz istihdamın 2 veya 3 katı. Hem de elde edeceğiniz insan kalitesi yükseliyor. Yine aileye sağlık desteği, sağlığa ulaşımda eşitlik, evde bakım destekleri, bütün bunları sosyal politikalara dönüşmesi ve desteklenmesi gerekir. Okulların yapısı. Şimdi okullarda çok ciddi bir adaletsizlik var. Şöyle, eğer siz iyi öğretmenleri veya istihdam ettiğiniz öğretmenlerin kalitesini yükseltemezseniz, onları destekleyemezseniz eğitim de destekleyemezsiniz. Bugünkü yapı şöyle. Maddi imkanları doğrultusunda varsıllar çocuklarını daha iyi özel okullara gönderiyorlar. O okullar neden iyi? Çünkü bu varsıllardan gelen imkanlarla öğretmenler daha iyi imkanlarda çalışıyorlar.
Peki yoksullar ne yapıyor? Yoksullar devletin sağladığı sınırlı imkanlarla oluşturulan okullarda eğitim alıyorlar. Bu çok yanlış. Bu adil olmayan bir sistem. Mutlaka bizim bu eşitsizliği, bu eğitime ulaşımı adil kılmamız lazım. Bakın sonu nereye varıyor bunların biliyor musunuz? Özel eğitim alan çocuklar, varlıklı ailelerin çocukları ayrıca bir de kurs alıyorlar. Mesela üniversite kursu alıyorlar. Ve özel üniversiteleri kazanıyorlar. Peki yoksullar iyi üniversiteleri kazanamıyorlar. Yani yüzde olarak tabii ki başarılı öğrenciler birkaç tane, onları örnek vermiyorum. Ben kitlesel örnekler veriyorum. Bazı üniversitelere gitmek zorunda kalıyorlar para veremedikleri için. O üniversitelerle öbür üniversitelerin arası çok açık. Bu nasıl bir adil eğitim sistemi? Varsıllar varlıklarına varlık katıyorlar. Yoksulların yoksulluğu giderek artıyor. Bakın ülkede sosyal politikalar herkesi ihtiyaç duyduğu eğitime, sağlığa, adalete eşit erişebilecek seviyeye getirmelidir. Bunun için aslında ülkede bir asgari ücret değil, azami kazanç sistemi kurulmalıdır. Yani herkesin istediği kadar kazansın diyebildiği sistemler çok adil sistemler değildir. Biz asgari ücret koyuyoruz ama kazanabilen yolu ne olursa olsun istediği kadar kazanıyor. Bu yanlış bir şey. Ha bu efendim kapitalizme, serbest sermayenin dolaşımına karşı bir... Hayır değil. Bakın Amerika Birleşik Devletleri, herkes Amerika Birleşik Devletleri'ni bu sermaye serbestliğine örnek gösteriyor ya. Ford dünyaya hakim olmuş büyük otomotiv devi. Ford fabrikalarında çalışma şöyledir. Bu sistem şöyledir. En fazla kazanan CEO diyelim, en az kazanan işçiden 20 kattan daha fazla kazanamaz. Benim teklifim şu. Gelin hep beraber sistemi değiştirelim. Ülkemizdeki asgari ücreti koymayalım. Devlet kime ne kadar en fazla maaş veriyorsa onun 20'de birini asgari ücret olarak tespit edelim. Devletin en çok ödediği ile en az ödediği arasında, kazanan arasında 20 kattan daha fazla fark olmasın. Bunu sadece maaş olarak söylemiyorum. 3-5 yerde çalışıp 3-5 maaş alanların toplamını söylüyorum. Çünkü 3-5 yerden para kazanan kişinin bu nasıl onun hakkı olarak kabul ediliyorsa, asgari ücret kazanan emekçinin de 3-5 yerden asgari ücret alma hakkı vardır. Onu da sağlayabiliyorsanız öbürünü de sağlayın. Herkese adil, sağlıklı, daha erdemli günler diliyorum.